Bu arada 4 saattir kayıt altına alan videodayız yani. Anasının amı bu arada.
Shader mı kurmayı denesem acaba?
<laughs> Çok iyi olmaz mı?
Denerim, deneyesin de yok değil şimdi.
Kanka sen normal oynayamıyorsun. Shader'da ne yapacaksın?
Fantezi oğlum, fantezi.
Oğlum,
Kankam ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi Davud'um burayı suyla dolduracağız.
Shader.
Örneğin dur. Şöyle Davud'um. Dikili taş... Sen hala madende misin?
Pardon.
Yerler yeşillik falan kalmasın yani. Adam akıllı etrafı kaotik göstersin. Yerdeki toprakların şeklini, rengini falan mesela atıyorum şöyle bir toprak getirdi, çok tatlı duruyor bence.
Oha, shader açtım ne değişti tahmin et.
Tamam. Hiçbir şey.
Evet.
FPS.
<laughs>
Davut bundan olmaz, dur şöyle yapalım. Araya şunlardan koy Davut.
At kankası. Kanka bunları koysak mı Sarp ne diyorsun?
Neyleri? Kanka çok güzel gözüküyor ya o.
Eren sen ne diyordun? Duyamadım. Uyusanıza bu arada.
Operatör. Ya bir şey, normal istemeyeceğim bir şey lazım da.
Operatör derken?
Moderatör.
Hı.
Sunucu yönetici işte küçük bir
Oyundan çıksanıza.
Admin gerekiyor.
yardım lazım.
Ne yapayım onu anlamadım. Kanka oyundan çık lan.
TP lazım.
Şimdi girdim ben geri.
Yok. Uyuyamıyorum, biri çıkmadı.
Ha, ben geri çıkarım.
Oğlum oyundan. Heh. Gelin kanka.
<clears throat> Ya böyle olacaksan Minecraft yalnız.
Davut çok güzel gözüküyor biliyor musun?
Vallahi ne?
Ama Davut ne diyeceğim?
Tek o mod
Mesela atıyorum şunu dur şöyle yapalım. Bazılarınınkini daha az şey olsun, anlatabiliyor muyum?
Ne?
Bazılarınki bir tık daha az şey olsun ki arada şey olsun, anlatabiliyor muyum?
vergi kesmek için taktik uyguladım.
Hiçbir şey anlamadım kanka. Anlatabiliyor muyum ve şeyi anladım sadece.
Kanka hepsi aynı yükseklikte olmasın mesela atıyorum. Bazılarında bir tanesinde daha alayım böyle arada hepsi aynı yüksekliğe değil de farklı yüksekliklere çıkıyormuş gibi gözüksün.
Kanka neyden bahsediyorsun anlamadım.
Dumandan ya.
Ha neyinden ama?
Duman yükseğe çıkıyor ya altında saman balyası varsa.
Evet.
Bazılarındaki saman balyalarını kırıyorum.
Aa mantıklı mantıklı. Dışarıdakileri kırsan daha iyi olur.
Olur, daha mantıklı o da. Renk katar.
Parlayan bir
Kanka ama şunu bir kararlaştıralım. Bu kılıcın tabanı bura mı şimdi?
Ne? Kanka mantıklı olan o mu?
Ben ufaktan kılıcı yapmaya başlayayım onu diyorum yani.
Olur kanka, tabanı orası olur. Gel al.
Al eyvallah. Kanka Nether'daki şu tuğlalardan yapılma şeye ihtiyacımız var.
Nelerden?
Nether tuğlası var ya.
Netherite mı Nether tuğlası?
Nether brick.
Nether brick he. Onunla yapılmış çite ihtiyaç var. Bir de derin kırık taş.
Ha, ondan yapılıyor, okey.
Derin kırık taştan blok yapacağız. Ben sana
Bu arada bizim portal çok kötü yer açılıyor, haberiniz olsun.
yapacak bir şey yok. Heh, tamam eyvallah.
Birilerinin uykusu gelmiş galiba.
Oldukça.
Uyumak yok Davut.
Devam devam devam.
Çalışacağım.
Ben aynı atarsın bana.
Bu arada nedir şey nedir demişim. Kanka obsidyen yetmiyor, yanından bile geçmiyor.
Dedim ben sana değil mi kanka? Kanka sana bir kazmaya verimlilik basmak lazım o zaman sen.
Bak Burak.
Işık. Ben yapmıyorum ya kanka.
Ha siktir ya.
Tam bak sen de ona
Ne oldu?
Oğlum kılıç 2x değil 5x genişliğindeymiş.
göre yap.
Eyvahlar olsun, yaptım deme.
Yaptık.
Kanka.
Saygısızca.
Kazarız. Ben kazarım.
Kazacağız, yapacak.
Kazmayı ver bana.
Ama bu şey yapıyor direkt ha, yolun anasını sikmiş oluyor böyle.
Davut, yolu bundan yapmak son kararımız mı bu arada?
Neyi?
Campfire'lardan.
Bilmiyorum. Uyuyalım.
Sen bileceksin.
Uyuyalım bir o yeter. Uyuyalım mı hemen?
Davut videoyu bana atsana.
Atacağım. Uyuyalım bir. Uyuyalım mı artık?
Kanka seni bekliyoruz.
Ben disconnect attım.
Hala uyuyor.
Ben şeyi bekliyorum da yükleme ekranı. Aa, siz ağaç kırma modu eklemişsiniz.
Oho.
Allah aşkına bana biraz demir verin ya.
Kanzi yatsana. Eyvallah. Şimdi yapıyı yapmak gerekli. Kanka şey çok işe yarar. Nether'dan bize normal Nether taşını getirsene.
Nedir rak?
Aynen. Onu pişireceğiz burada.
Kırmızı mı?
Tuğla yapacağız.
Kırmızı olan değil mi?
Aynen aynen. Nether'ın toprağı işte, öyle diyelim.
O nedir?
Bir de ben bir deri ayakkabı alayım da.
Anlıyorum.
Davud'um ben 41 tane pişirmeye koydum.
<laughs>
<laughs>
Dere ayakkabı bu arada daha...
O nedir ne amına. O nedir ne amına koyayım ya. Allah'ını seviyorsan.
Ya psikolojim bozuldu. Mağarada öldüğüm yeri arıyorum.
Allah belamı versin 10 tane crafting. <laughs>
Kanka bu Nether'ın sesini nasıl kapatıyoruz ya?
Neylerin?
Nether'ın sesini. Garip garip sesler geliyor.
Hiç bilmiyorum kanka ya.
Nedir sesler?
Ya amına koyayım.
Ya harbi amına koyayım ya.
Böyle
Öf. <laughs>
Yapacağın espriyi de.
tamam.
Ateşim çıktı.
Nedir espriler ha?
Ağlayacağım az kaldı. Çok kötü oldum ben.
Abi amına koyayım, cinsiyetim
Hüseyin.
Hani saat olmuş 1'i 44 geçiyor kanka.
sikildi şu an ya.
Biz burada Nether portalı yapmaya çalışıyoruz. Çocuk etrafta boş boş dolaşıp Nether espriler deyip duruyor ya.
Kendimi Hüseyin Aktepe gibi hissediyorum.
Vallahi vuracağım ağzının ortasına şamarı, göreceksin en sonunda ya.
Oha Sarp Hocam.
Elimde olan bir şey kafayı yiyeceğim. Terledim. Ateşim çıkacak gibi oldum.
Uyuyak mı?
Oğlum ben ne yapayım? Ben yarım saattir şurada bir <laughs> sikik Nether portalı yapmak için götümüzü sallıyoruz.
Kanka sen bir uyu, kendine gel. Bir uyuyalım. Sen bir amsik.
Oğlum kendi kendime gülmeye başladım.
Joker.
Davut al.
Serkanks.
Bak arkada Howl's Moving Castle'ın Merry Go Round of Life çalıyor.
Eyvallah.
O bile beni sakinleştiremiyorsa bir bokluklar vardır, sus.
Oğlum. <laughs>
Nedir espriler ne amına koyayım, bak hala atlatamadım.
<laughs> Evet ya, sinirimi bozdu ya. Ki benim normalde espri kaldırma kabiliyetim gerçekten yüksektir yani.
Oğlum bir şey oldu, kendi kendime gülüp psikolojik sıkıntılar çıkmaya başladı ortaya.
Amına koyayım. Amına koyayım.
En son biyoloji dersinde böyle olmuştu. İki ders gülmüştüm kendi kendime.
Arkada da Joker'in şu meşhur şeyi çalıyor. Ananı sikeyim.
Niye 2 saat uyumak? Efendim Davut.
Kanka küfür çünkü hata yapıyorsun. Hah gel gel gel. Hatadan döndük, güzel.
La şu an bir dakika durun, ben mağara bulmam lazım.
Ya etrafımda niye herkes zıplıyor ama çok rahatsız oldum şu an. Nedir o espriler? <laughs> Yeter artık.
Sus Davut sus şu an.
Şaka kabiliyeti zorlama çalışmış. Bir kere güldünüz ya, öyle şımaracağım ben şimdi, durduk yere şakalar yapabilirim öyle, haberiniz olsun.
Öldürürüm çocuk seni.
Nedir şakaları?
Ah.
Davut öyle mi yapıyordu fotoğrafta?
Evet. Amına kodumun elin kaşınıyor ya. Böyle gereksiz bir bilgi.
Nether brick kullandığına emin misin?
Evet, nedir brick? Nedir tuğlası duvar. Oğlum yeter artık lan.
Kafayı Oğlum çok çok rahatsız oluyorum ben de bu durumdan, engel olamıyorum ama.
Ya bu amına kodumun şeyi ne ya? Kara taş ne
Şey,
Davut, brick wall kullanıyor olabilir mi kanka?
bu arada? Kayrak taş. Ananı sikeyim, kayrak taşı değil mi?
Brick wall.
gözüm bulanık görmeye başladı, normal mi?
Kanka sen çık git yat.
Kafamı duvarlara vuracağım şimdi. Psikolojik sıkıntılar yaşıyorum. Kendime gelmem.
Ne bağırıyorsun anne? Ne bağırıyorsun?
Davut Allah aşkına güldürme şunu ya.
<coughs>
Allah beynim sikildi.
Ananı
Ne oldu?
Terbiyesiz adam.
Abi bir oyunda hiçbir şey belli olmaz mı ya?
Ne oldu Davut? Başka bir şey mi yine?
Ya bir türlü doğru bloğu bulamadım. Kara parlak kara taş ne amına koyayım lan, ne o ne ne?
Dur ben bloğa bakayım. Kanka Blackstone.
Ne bu kanka?
Blackstone.
Ne işte?
Şöyle.
Inside my heart. A fleeting glance became the start.
Ne?
Aa, kanka bunu bulabiliriz.
Nerede kanka bu, anlamadım ben.
Kanka bu Nether'da çıkıyor.
Kanka bu Nether'da çıkıyor evet.
Bulabilir misiniz, emin misiniz? Yoksa ben şu alternatif yine güzel gözüken bir blok var, onu kullanacağım yoksa.
O şey var ya, lavlı magmalı yer.
Kanka bulunuyor bulunuyor. Bunun biyomu var. Biyomuna gitmemiz lazım.
Bulabilir misiniz bir an peki?
Orayı bulmak zor bir tık ama şu an.
Biraz geç vakti uygun.
Gidiyorsunuz mu şimdi o zaman?
Ben kanka gideyim istiyorsan.
Tamam olur. Ya siz biliyorsunuz, alternatifini gösterin istiyorsanız.
Bana bir tane kazma ayarlı.
<clears throat>
Kanka alternatif yok kanka.
Nereye gidiyoruz?
Gel hallederiz onu biz.